Çok muhterem, değerli mümin kardeşlerim. Burada iki mümin kardeşimizin cenaze namazına iştirak ettiniz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Rahmetiyle muamele eylesin. Yaralı olan kardeşlerimiz var. Onlara da acil şifalar ihsan eylesin. Cümlemizi bütün mümin kardeşlerimizi Rabbimiz her türlü kazalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Biliyoruz ama aslında biz her an ölüme hazırlıklı olmamız lazım. İşte kardeşlerimiz maalesef üzüntü verici bir kaza sonucu vefat ettiler. Ama bunlar bahane, aslında yazılan bir mukadderat var. Çetin ve Yakup kardeşlerimizi hali hayatında ve kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Kendilerinin ehli imandan ve ehli İslam'dan olduğuna şahitlik eder misiniz? Kendilerine ahirete mutallik haklarınızı meccanen helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber.
Orada okuyan yeğenimiz Yusuf Gökçe'yi almaya giderlerken, almaya gittiler, geri dönüşte gelirlerken kaza yaptılar. Yeğenim Yakup ve amcamın oğlu Çetin Gökçe'yi orada kaza yerinde kaybettik. İkisi de yaralı. Bir amcamın oğlu Mehmet Gökçe, bir de Yusuf Gökçe orada şu anda yoğun bakımda.
Peki tabuta sarılı bir Türk bayrağı vardı. O olay
Rüyasında kendini şehit olarak görmüş. Birkaç defa ailesine anlatmış. Ailesi onun için Türk bayrağına sarılı bir şekilde getirdi.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.